Merhaba arkadaşlar. Bugün burada beraber touching MR çekeceğiz. Yani trigeminal nevralji. Trigeminal nevralji nedir? Yüzde ağrıdır. Diş ağrısıyla çok karışır. Genelde 50 yaş üstü hastalarda meydana gelir. Bunun sebebi de yüze giden sinirler, yani 5. sinirlerde fasiyel sinire herhangi bir bası, kitle vesaire olduğu zaman bu ağrılar oluşur. 50 yaşından sonra olmasının sebebi damarların genişlemesi sonucu yaşlı hastalarda fasiyel sinire değmesidir. Peki biz fasiyel sinir çekmek için, yani nevralji çekmek için hangi sekanslar alıyoruz? Bir, TOF anjiyo alacağız. En güzel burada gözükür. Bu anjiyonun ham görüntülerinde hem damarları belirgin gösterir hem fasiyel siniri gösterir. Ondan sonra T2 turbo spin echo, yani 3D volüm aksiyel alacağız. ART2 alacağız. Yine T2 volüm 3D koronal alacağız ve T1 turbo spin echo aksiyel alacağız. 2 milimlik. Bu temporalin aksiyelinden de alabilirsiniz. Bir de arkasına arter anjiyo aldığım için bu arada bir de ven anjiyoyu da göstermek istiyorum, venografiyi. Hepsini bir videoda çıkaralım dedim. Şimdi arter anjiyo ayarlayacağım. Arter anjiyoyu ayarlamak için şu hipofizin olduğu kısım şurası Willis poligonudur. Biz buradan alacağız. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Burada yalnız dikkat etmemiz gereken şey aldığımız için, 5. sinire yönelik aldığımız için burada tam olarak düzgün olması lazım. Şu karelerden dümdüz aşağı indiğimiz zaman beynin iki yarım küresinden tam simetrik olarak aşağı inmesi lazım. Şu anda düzgün gibi. Bu yaklaşık olarak 4,5 dakikalık bir program. Bunu bu şekilde aldığımız zaman hem arter anjiyo çıkacak hem de biz 5. siniri göreceğiz. Bunu gönderiyorum. Şimdi T2 volüm ayarlayalım. Şimdi bizim 5. sinirimiz tahmini şu pons seviyesinden çıkar arkadaşlar. Şuralarda. Biz burayı içine alacağız. Şurayı şu şekilde ayarlıyorum. Evet, bunu da bu şekilde ayarladığım zaman 5. sinir göreceğiz. Yani korpus kallozumun altından ponsun altına kadar burayı alıyoruz. Burada koronalimizin tam düzgün olmasına dikkat ediyoruz ki ikisi simetrik gözüksün. Çünkü çok küçük bir alandır o fasiyel sinir.
Evet. Şimdi T2 koronal ayarlayacağım. Ağır T2 koronal yani volüm. Bu aksiyelden kopyaladığım için aksiyel olarak geldi plan. Şimdi ben burayı koronale çevirdim. Şu ponsu, beyin sapını tam olarak aldığım zaman içine bizim için yeterli bir görüntü olacaktır. Şu coil'lerimizi açalım. Evet. Burayı da bu şekilde tam düz olarak ayarlıyorum. Şöyle şu hizadan baktığımız zaman. Evet. Şu anda 5. sinirlerimizi aldık. T1 aksiyel ayarlayacağım. Bunu ben ne yapıyorum? Kopyalayacağım. T2 aksiyelle. Çünkü aynı yerden geçmesini istiyorum. Evet, şu anda kopyaladık. Şu alan bizim için yeterli bir alandır. Buraya bir tane de normal beyinden T2 aksiyel atarsanız çok daha güzel olur. Bir tane de normal bir T2 aksiyel alalım arkadaşlar. Burada yine korpus callosum'un alt ucuna paralel veriyorum. Burayı tam düzgün ayarlıyorum. Evet. Şimdi venografi çekmek için ne yapıyoruz? Venografi çekmek için sagittal görüntümüzü tamamen içine alıyoruz. Koronal görüntü üzerinde beynin tamamını içine alacak şekilde yine ayarlıyoruz. Tam ortaktan geçecek şekilde. Aksiyel görüntü üzerinde de aynı gördüğünüz gibi tamamını içine alacak şekilde ayarlıyoruz. Anjiyomuzun ham görüntüleri geldi. Arter anjiyonun. Şimdi şurası 5. sinir arkadaşlar. Şurası da 5. sinir. Şu karşılıklı olarak şu iki yer 5. sinir. Şöyle üzerine koyduğum zaman koronalde bakın hemen internal akustik kanalın üstüne geliyor. Yeri budur. Şimdi biz burada ham görüntülerden damarlar da çok net gösterdiği için damara değiyor mu değmiyor mu ona bakacak doktorlar. Şimdi biz anjiyomuzu da yapalım bu arada. Görüntüyü biraz kalınlaştırıyorum. Şu kenarlarını da kesersem. Bu arter anjiyomuz. Kabaca anatomisini de anlatayım.
Şimdi şunlar karotid arterler. Burada bir yay çizer. Willis poligonunun orada middle cerebral artere döner. Burası da aynı şekilde karotid arter. Burada middle cerebral artere gider. Şimdi şu baziller arter arkadaşlar. Baziller arter nedir? İki tane vertebral arterin şu şekilde gelir, birleşmesiyle oluşur. Yalnız bizim burada soldaki vertebral arteri göremedik. Bunun için Doppler bakılması lazım bu hastanın. Burası da yine karotid arter. Burası middle cerebral arter, baziller arter, vertebral arterin birisi burada, diğeri gözükmüyor. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde, pardon, geri görüntüyü eski haline alıyorum. Evet, vertebral arterin birisi çok ince gözüküyor şurada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle şurası. Evet. T2 aksiyelimiz geldi. A artı 2 dediğimiz. Şunlar internal akustik kanallarımız. Baziller arter, gözler. Şöyle hareket ettiriyorum görüntüyü. Şurası optik sinirimiz. Şunlar bizim 5. sinirlerimiz arkadaşlar. Şurası 5. sinir. Fasiyel sinir. Bunu bu şekilde görün istedim. Şurası 4. ventrikül. Şimdi T2 aksiyel ve T2 koronal görüntülerimiz geldi. T2 aksiyelde nerede gözüküyordu? Şunlar bizim 5. sinirlerimiz. Bakın şurası ve şurası. Şimdi aşağı yukarı yaparsam. Evet, şu 5. sinir arkadaşlar. Şu baziller arter, 4. ventrikül, gözler, şu optik sinirimiz. Hemen şurada da internal akustik kanalımız var. Kulaklar. Evet. Koronalde nerede derseniz, pardon, şu baziller arter. Bakın şurası. Şöyle tam ters tarafa doğru gittiğim zaman Şunlar fasiyel sinir olması lazım arkadaşlar. Şunla şu. Karşılıklı baktığımız zaman. Bunlar fasiyel sinirler. T2 görüntümüz neydi? Sıvıların parladığı görüntüdür. Peki aksiyel, sagittal, koronal neydi? Koronal görüntü, önden baktığımız görüntü koronal görüntü. Dik olarak baktığımız görüntü aksiyel görüntü. Yandan baktığımız görüntü sagittal görüntüdür. Aslında T1 koronal almamıza gerek yoktu. Yalnız biz bir tane de T1 koronal aldım ben. Şunlar lateral ventriküller. Burada da yine şunlar. Şöyle rengini açarsam şurası daha net gözüküyordur. Evet. Burası bizim fasiyel sinirimiz arkadaşlar. Bu ve şu olması lazım. Şimdi koronal görüntü neydi? Önden baktığımız görüntü, aksiyel dik, sagittal de yandan baktığımız görüntüdür. Şimdi T1'de nasıl gözüküyordu bizim görüntümüz? Sıvıların parlamadığı görüntü T1'dir. T2 sıvıların parladığı görüntüdür. Şimdi T1 aksiyelimiz de geldi. Onu da göstereyim. Evet. Biraz katlamış yukarıdan ama çok önemli değil. Çünkü bizim göreceğimiz yeri görelim yeter. Evet. Şu bizim fasiyel sinirimiz. Bakın burada da görüyoruz. Şurası. Şimdi venografiyi de anlatayım. Olayı bitireceğiz arkadaşlar. Bu videoyu da bitirelim. Evet, venografi programımız da bitti. Şimdi ben bunu 3D ekranına attım. Burada biraz kalınlaştırıyorum. Bu şekilde hasta birazcık sanki hareket etmiş. Şöyle yaparsak. Evet arkadaşlar, şu ortada gördüğümüz alan sagittal sinüs. Şunlar transvers sinüs. Şu da internal jugular ven olması lazım. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın.